Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yatakta yirmi dört saat vlog çekeceğim. Arkadaşlar bugün yatakta yirmi dört saat geçiriyoruz. Bugün yataktan çıkmak yasak. Okula gittim geldim arkadaşlar. Yemeğimi yedim ve şimdi vlogdayız. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar e, yanıma eşyalarımı aldım. Evet, o zaman arkadaşlar vlogumuz başlasın. Arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte dersimi yapacağız. Arkadaşlar ben dersimi bitirdim. Bir kısmını zaten yapmıştım arkadaşlar. Ee, şimdi bir kısmını daha yaptım. Dersim bitti arkadaşlar. Arkadaşlar arkamda duvar olduğu için sırtım acımasın diye e, kamerada yani e, arkadan e, yastık istedim arkadaşlar. Şimdi yastığımı veriyorlar. Arkadaşlar e, kısa bir beş dakika falan e, tablete bakacağım arkadaşlar. Sonra oyunuma devam edeceğim.
Arkadaşlar şimdi sizlere e, yandaki e, diğer eşyalarımı da göstereceğim. Şimdi şöyle bir e, şöyle bir çocuk kitabı var arkadaşlar. Şimdi buna bakacağım, okuyacağım neler var falan diye. Arkadaşlar e, şöyle ilk sayfayı gösteriyorum. Şöyle Elif diye bir kız var arkadaşlar. E, bazılarınız bilmiyor olabilir, bir tane çizgi film karakteri. E, böyle görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar bu kitabı böyle okuyabilirsiniz. Bir de burada böyle değişik oyunlar var. Mesela bunları böyle çizeceğiz. Nasıl çizeceğimizi çilek falan. Sonra burada nerede eksikler. Sonra burada da burada da bunun aynısını buraya çizeceğiz böyle. Böyle değişik oyunlar da var. Arkadaşlar önümde görmüş olduğunuz gibi böyle bir laptop var arkadaşlar. Bu e, çocuklar için çok iyi. Böyle istiyorsanız siz de e, yani alabilirsiniz. Bu burada böyle sayılar öğreniyoruz, harfler öğreniyoruz. Böyle çok güzel şeyler var. Biliyorsunuz ki diye başka bir videomdan videomda videomda da bunu böyle tanıtmıştım, göstermiştim size böyle arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi.
Arkadaşlar e, birazdan ben gerçekten çok acıktım arkadaşlar. Birazdan yemeğimi yiyeceğim. E, görmüş olduğunuz gibi burası yatak arkadaşlar ama yatak değil. Yani e, burası bir ranza arkadaşlar. Tepesi yatak. Burası e, yukarısı yani. Yukarısı yatak. E, burası burası da böyle koltuk.
Arkadaşlar burası sadece koltuk. Biz burayı çok kullanmıyoruz. Sadece yukarıyı kullanıyoruz. Ee, bir nevi yani burası koltuk. Yani arkadaşlar yemeğimi burada yiyeceğim. Kimse bir şey deyip yazmasın yani. Kimse yatakta yediğimi düşünmesin arkadaşlar. Burası yatak değil, burası e, koltuk olarak kullanılıyor. Örtümüzden bile e, görmüş olduğunuz gibi örtümüzden bile fark etmişsinizdir. Yani bu e, koltuk örtüsü arkadaşlar. Yani burası koltuk. Evet arkadaşlar şimdi e, önceki çektiğim videoya bakacağım şimdi. E, arkadaşlarımla yani kızlarla çektiğim videoma bakacağım şimdi. Arkadaşlar ben puzzle'ı dört dakikada yaptım arkadaşlar. Esila yedi dakikada, Aslı beş dakikada yaptı arkadaşlar. Bugünün galibi benim. Arkadaşlar ben birinci oldum, Aslı ikinci oldu, Esila üçüncü oldu. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şöyle bir e, taze böyle patates kızartmam var arkadaşlar. Burada bir de şöyle bir çıtır tavuğum var. Şimdi arkadaşlar bunları yiyeceğim. Arkadaşlar ben yemeğimi yedim. Karnım çok şişti. Şöyle bir fındıklı çikolatam var arkadaşlar. Şimdi onu yiyeceğim. Arkadaşlar Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Burada durmak aslında böyle eğlenceliydi. Böyle değişikti, eğlenceliydi. Şimdi ilk önce buraları toplayacağız. Sonra da videomu kapatacağım. Arkadaşlar şimdi e, yere değebilirim, yani inebilirim. Çünkü e, yani videomuz bitti. Buraları toparlayacağım. O yüzden şimdi aşağı inebilirim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar burada yani eğlenceli geçti aslında. Çok güzeldi. Evet, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.